Mithat, Kurtlar Vadisi dizisinde Tayfun Sav tarafından canlandırılmış, Hakan Akın tarafından seslendirilmiş karakter. Doğu Bey ona Mito diye hitap eder. Türk istihbaratının önemli isimlerindendir. Hilve ve Samuel Vanunu ile ortak hareket etmektedir. Görevini kötüye kullandığı için sürülür. Doğu Bey ona intihar etmek ya da sürgüne gitmek seçeneklerini sunar. Mithat, ikisini de kabul etmez, Samuel Vanunu ile görüşmek üzere yola çıkar. Tenha bir yerde yol çalışması olduğu için durur. Kamera yeniden arabayı gösterdiğinde Mithat ortadan bir anda yok olmuştur. Tapınakçılar tarafından öldürüldüğü uzunca bir süre düşünülmüştür fakat bu konuyla ilgili dizide herhangi bir şekilde bahsedilmemiştir.